Allah Allah. Sadık Bey'in ofisi de cevap vermiyor. Evde de yoklar. Bir şey mi oldu acaba? Puh, Dudu Hanım'ın numarasını bilmiyorum ki arayayım. Aa. Alo Avni.
Ha canım, dinliyorum.
Bana bak, ben Betüş Hanımları arıyorum, evde yoklar, çok merak ettim.
Merak edersin tabii. Bilgisayarımı kırdığın için sabahtan beri ben de onları izleyemiyorum. Dürbünü de yeni buldum. Şimdi baktım kimse yok.
Şimdi beni delirteceksin Avni. Allah'ın salağı. Bul şu perileri. Bırak dürbünü mürbünü. Sadık Bey'in ofisine git bak canım. Ay onun da cebi cevap vermiyor. Çok merak ettim. Belki ofiste nerede olduklarını bilen biri vardır.
Tamam bakarım. Bugün tatil ama Sadık Bey gibi işe giden birkaç zavallı herhalde bulunur.
Hı, iyi. En son tırlatacağım, Bakırköy'e yerleşeceğim.
Hadi kızım güzel güzel ye bakalım. Keseyim mi tavuğunu?
Kadehimi bu evde bundan sonra birlikte yaşayacağımız kalabalık ve mutlu ailemize kaldırıyorum.
Ay ne enteresan insansın anne. Çocukların aileleri daha bu sabah dağılmış. Sen hala kutlama derdindesin. Hayır, Betüş'ten utanmıyorsan bari torunlarından utan.
Bence de.
Üzülme anneciğim, ben kadehimi kaldırıyorum.
Ha şöyle, neye kaldırıyoruz?
Bundan sonra olacaklara.
Ah, buna ben de kaldırırım işte.
Ne demek bundan sonra olacakları?
Yani bundan sonra bu evde yaşanacak olan olaylara demek istedi. <laughs> Çilekçim, bugünün şerefine bize ufak bir konser verir misin?
Veremem.
Niye? Hani çok hevesliydin, çok istiyordun?
Üç nedeni var. Birincisi hiç güzel çalamıyorum. İkincisi her şey ben flüt çaldığım için oldu. Üçüncüsü ben bu müziği ailem için bestelemiştim. Ama artık bir ailem yok.
Çal Çilek çal. Ailemizi hatırlayalım.
Bu sabaha kadar mutlu olan ailemize, annemize ve babamıza.
Ay, kusura bakmayın Sadık Bey, burada mısınız diye merak ettim. Ah buradaymışsın. Allah, ne oldu size? Aman Allah'ım ne yaptılar size? Dondurulmuş ve işkence yapılmış. Allah'ım nasıl olur böyle bir şey, nasıl olur böyle bir şey? Aa, peri tozu. Periler.
İyi çalamıyorum. Biliyorum Perihan teyze.
Oh, içinden gelen müziği yapmışsın hayatım. İyi ya da kötü. Bu senin besten.
Benim olması önemli değil. Herkesin seveceği müzik olsun istiyorum. Yeteneğim olsun istiyorum.
Ben sana flüt çalmayı öğretirim.
Sahi mi?
Hı hı.
Yaşasın.
Tabii ya. Sana çok kolaylıkla öğretebilirim çünkü bunun çok basit formülleri vardır.
O zaman hemen öğret anneanne. Belki o zaman babam annemden ve bizden özür diler, barışırız. Ne oldu? Öğretmeyecek misin yoksa?
Ay, öğretmez olur muyum? Ama sadece senin için. Hadi yukarı çıkalım, daha rahat ederiz. Kalk.
Eda'cığım hadi sen de Cem'le Ceren'i birazcık dışarı çıkar. Baksana ne kadar sıkıldı güzeller.
Pardon ama neden habire ben çocukları alıp bir yerlere gidiyorum? Yoksa benim bilmediğim bir şeyler mi oluyor?
Evet Eda'cığım biraz düşünürsen anlarsın.
Ay yoksa annem mi?
Eda'cığım hadi biraz hava alın ha. Güzel güzel gezin bakalım.
Ay size bahçeyi göstermiş miydim? Çok güzel kaplumbağalar var. Geçen mevsim geldiler.
Hadi ben de sizi geçireyim, üstünüzü giyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.